Arkadaşlar bugün söyleyeyim. Mikrofonumla çekiyorum ama Dilarkent'i ormana kaçırmışlar. Hadi biz de. Şimdi cacık topluyoruz ama orada babamlar kaplumbağaya koydular. Çünkü kaplumbağa bulduk. Hadi gelin cacıklara bakalım. Aslında videoyu teyzem çekiyor. Değil mi teyze?
Evet.
Çünkü köydeyiz. Köyde çekiyoruz. O yüzden video çekeceğiz. Ama çektik galiba. <laughs> O yüzden söyleyeyim ki Dilarkent ta uzaklara gitmiş ve ormana gitmiş. Saklanıp ve biz de hadi bakalım. Bakın görünüyor zaten orada orman. Gelin hadi biz de çocuk toplayalım. Ama biraz topraklı orada. O yüzden dikkatli toplayalım. Dede! Dede cacık toplayacağım ben seninle.
Ne?
Cacık toplayacağım. Cacık.
Al sen kovayı, benim taşıyıver şöyle.
Tamam. Evet arkadaşlar. Mustafa abi mikrofonu
Buraya, bu sıraya, buraya, buraya.
Ayşe Zümra çocuk topluyor. Ayşe Zümra çocuk topluyor. Ayşe Zümra.
mikrofonumu da söyle.
Canlı yayın mı yapıyorsunuz?
Hayır.
Evet. Ayşe Zümra bugün çocuk topluyor.
Evet video çekiyoruz ama sizlerle birlikte çekeceğim.
Al gel bakalım Zümra. Şuraya koy da
Bakın Ayşe Zümra çocuk taşıyor.
Evet video çekiyoruz ama kaplumbağayı buraya ta gelebilir. Babaannem en başta kalmak zorunda kaldı. Hadi babaanne gel gel video çekiyoruz.
Hakkı bir yılan öldürdü ve potozu traktörde traktörü harman yaparken traktörle potozu durdurdu.
Burgul'la tanıştık ve ayaklarımı kaptı.
Ayşe Zümra babam yılan öldürdü.
Babam yalan oldu. Evet.
Yılan öldürdü.
Yalan öldürdü ama Dilarkent ta uzaklara gitti. O yüzden bir daha bakalım ki ormana görelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşe Zümra Bülent Tent'i bulmaya çalışacak.
Evet bulduk. Mustafa abi orada orman var. Orada.
Evde mi? Oradaki evde.
Orada arı var ya.
Evet.
Burada mı?
Ta ormanda.
Yakalalım.
Balıkesir'de. Ama yalnız Balıkesir yakın bize, o yüzden gördük.
Evet.
Ta ormanda.
Yakalalım.
Balıkesir'de. Ama yalnız Balıkesir yakın bize, o yüzden gördük.
Evet.
Baksana.
Ayşe Zümra Bülent Tent'i yakalayacakmış.
Evet, yakaladık orada. Şimdi yürüyerek gidebiliriz bence ama burası bizim evimiz. İki katlı. Hem çatıya çıkıyoruz hem ikinci evimize. Ama Dilakent oraya bir tane kaplumbağa kaçırmış. Evet ama telefonla konuştular. Abisiyle. Hemen hemen dönüp almaya gidecekmiş. Ama daha almaya gitti. Mustafa abi tut.
He.
Evet arkadaşlar, belimi toplayacağım. Ama Dilakent'i bir tane orman kaçırmış. Bir insan değil, orman.
Orman niye kaçırmış? Dedemin sakalını kaçırmış.
Evet, dedenin sakalını kaçırmış. Evet.
Sen bunu bize ver. He? Ben bunu takarım arabanın üstüne. Yardım.
Ver ver. Ver mikrofonu. Ver.
Vermiyor.
Ver. Ver.
Vallahi arkamda.
Ver. Ver.
Vermek için bir soru soracağım. Soruyu bilebilecek misin? 40 tane ayağı var. Hayvan.
Ver.
40 ayak. 40 tane ayak.
Ver.
40 ayak.
Ver. Ver.
Ayak.
Ver. Ya ver.
Bak ben bir tane soru soracağım. Bir tane uzun bir şey oluyor. Üstünde böyle ya şey var.
Biliyorum.
Ne?
Biliyorum.
Cacık mı? Cacık de.
Kaplumbağa.
Cacık.
Hayır.
Soru cacık. Ayşe Zümra ben konuşuyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ayşe Zümra'la cacık topluyor.
Ver. Ya ver.
Ayşe Zümra kendi cacık toplayacak.
Ya ver.
Mustafa. Ya ver. Ya ver. Isırma lan onu. Isırılır mı?
Aa. <laughs> Evet, tamam tamam. Evet arkadaşlar.
Bak. Dur bir şey bakacağım. Bir şey bakacağım.
Arkadaşlar ta orada orman ama biz
Bay bay de bay bay. Bay bay de.
istemiyorum. Bak oraya kadar kaçırırım seni.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Hayır.
Bay bay.
Bay bay değil. Bay bay değil. Videomuzu daha çekiyoruz.
Dur dur bak.
Daha
Dur bir şey bakacağım senin yanına.
Evet arkadaşlar, babaannemin ta oraya gidelim. Hadi gelin. Gelin değil. Bakalım daha en
Gelin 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 gelin.
gelin. Bir
Gelinin damadı.
de Mustafa abimin annesi çekiyor. Ve aşağı aşağı ve aşağı aşağı ikisinin aynı ismi var.
Değil mi bize?
Video çekiyoruz. Ve Dilakent'i ormana kaçırmışlar. Onu çekiyoruz.
Bize. Atın ineklerini görsünler bir bize.
Ulan.
Evet arkadaşlar gelin. Çünkü bunu YouTube'a koyacağız. Burada bir kaplumbağa bulmuştuk. Ta oraya götürmüşler babamlar.
Bugün arkadaşlar buraya havuz yapacağız. Ayşe Zümra atlayacak.
Evet öyle diyeceğiz.
Aşıların diplerini doldur aşağı bak bunlar boşta kalmış.
Vallahi doğru dedi.
Arkadaşlar kolay gelsin size. Cacık topluyoruz biz.
Evet durmuyoruz.
Siz eğlence. İşiniz gücünüz eğlence.
Evet şu şeye kadar gidiyoruz.
Siz de birazcık cacık toplasanız Mustafa ile beraber.
O zaman tamam.
Heh.
Evet toplayabiliriz tabii ki. Ben senin için toplayabilirim.
Topla bakalım.
O gün çocuğun içinde demişti Ayşe'den dikiver dedi ya.
He.
Biz diktik ya onu orada.
Her şey halin şeyinde mi?
Ha, Allah sakındır belki dedi. Dursun dedi. Zaman
Evet arkadaşlar söyleyelim.
Haydi geçmiş olsun.
Bir
Anam anam.
şey yapalım. Arabadan çekelim. Ama yine de biz kaplumbağayı arayacağız.
Bunlar
Ve Dilakent'i arayacağız. Ama Dilakent ormana kaçırdı ve söyleyemeyeceğim. Bay bay.
Ha, blanket ormanı mı? Bye bye.